Abi sence Kürt sorunu var mı? Daha dün dokuz şehit verdi. Yok mu? Allah aslına bakarsan H D P ve P K K Kürtlerin sorunu. Başlarında kurmuşlar bir saltanat. Rahat bırakmıyorlar Kürtleri. Fakat Kürt halkında bundan uyanacak bir cibiliyet göremiyorum. Tıpkı Türk halkının A K P'den kurtulacak bir cibiliyete sahip olamaması gibi. Terör değil, Kürt sorununu sordum. Oğlum P K K kimden oluşuyor? Azerbaycanlılardan mı? İsveçlilerden mi? Ha, Kürtlerin entegre olamaması gibi bir şeyden bahsedeceksek hayır, asla öyle bir şey yok. Her yerde Kürt var oğlum. Hepimizin en az birkaç arkadaşı Kürt. Akrabalarımızda Kürt var. Eniştemiz, yengemiz, bir şeyimiz, şuyumuz, buyumuz. Bu bakımdan bir Kürt sorunu yok. Siktirsinler. Bu açıdan bir Kürt sorunu varsa Kürt, Kürtlerin entegrasyonu sorunu var diye. Kürtler anasını satayım. Ortaköy'deki tüm işletmelerin sahibi Kürtler. Tatil beldelerine git, tüm işletmelerin sahibi Kürtler. Taksim'de her içkili mekanın sahibi Kürtler. Ee, nasıl oluyor bu iş? Ama bir Türk Bitlis'te dükkan açsa kırmızı çarpı atmazlar mı kapısına? Arkadaşlar ben Türk'üyle Kürdüyle bu ülkeden nefret ediyorum gerçekten yani. Bu ülkenin ben birçok şeyinden bezdim ama en çok insanından bezdim. En çok her şeyinden, yüzeyselliğinden, fırsatçılığından, yalancılığından, her şeyinden nefret ettim.